Sevgili seyirciler, şimdi sınırlarımız dışına çıkacağız. Çin'e uzanacağız. Çin'de tarım ve ekonomi gündemi, bakalım bu hafta neler yaşandı. Çin Medya Grubu Türkçe Servis Muhabiri Chen Yan anlatacak. Chen Yan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Buyurun, söz sizde.
Ee, tamam. Son günlerde Çin Medya Grubu iki bin yirmi dört yılın kırsal kalkınma alanındaki en önemli on haberini belirledi. Bazı başlıkları aktarmak istiyorum. Söz konusu haberler arasında ilk sırada iki bin yirmi dört yılında Çin Komünist Partisi yirminci Merkez Komitesi'nin üçüncü Genel Toplantısı kapsamında tarımsal ve kırsal reformların temel görevlerinin belirlenmesi yer alıyor. İkincisi, Çin Merkezi Tarım Çalışmaları Toplantısı on sekiz Aralık'ta Çin'in başkenti Beijing'de düzenlendi. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, Çin'in köy tarım ve köylü çalışmalarına ilişkin önemli talimat verdi. Xi, iki bin yirmi beş yılında kent ve kırsal bölgelerin entegre kalkınması, kırsal bölgelerde reformların derinleşmesi, köylülerin zenginleştirilmesine dair sistemi iyileşmesi ve kırsal bölgelerin kapsamlı gelişmesinin önemini vurguladı. Ekilebilir arazilerin iyi korunması gerektiğini vurgulayan Cumhurbaşkanı Xi, yüksek standartlı tarım arazilerin geliştirilmesi, tarımsal ekoloji desteklerinin güçlendirilmesi ve gıda ile önemli tarım ürünlerinin istikrarlı üretim ve tedarik sağlanması gerektiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Xi aynı zamanda köylüleri zenginleştiren endüstrilerin geliştirilmesi, köylülerin gelir kaynaklarının çeşitlendirilmesi ve yoksulluktan kurtulma neticelerinin korunması gerektiğini söyledi. Üçüncü olarak Çin iki bin yirmi dört yılı için kırsal bölgelerin kapsamlı bir şekilde kalkındırılması için öncelikleri sıralayan bir belge yayınladı. Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi ve Çin Devlet Konseyi üç Şubat'ta kırsal bölgelerin kapsamlı olarak kalkındırılmasını teşvik etmek için bin pilot köyün kurulması ve on bin köyün yenilenmesi projesi deneyimlerinin yaygınlaştırılmasına ilişkin bir görüşü ortaklaşa yayınladı.
Dördüncü olarak tüm Çin Tedarik ve Pazarlama Kooperatifleri Ulusal Federasyonu'nun kurulmasının yetmiş yıl dönümü kutlandı. Bu Çin genelindeki tüm çiftçilerin yaşamına ve çalışmasına hizmet sağlayan bir platform. Beşincisi, iki bin yirmi dört yılında Çin'in tahıl üretimi yedi yüz altı virgül beş milyon tona ulaştı. Çin Ulusal İstatistik Bürosu'nun on üç Aralık'ta açıkladığı verilere göre iki bin yirmi dört yılı ülkenin tahıl hasadını yedi yüz milyon tonu üzerinde gerçekleştirdiği ilk yıl oldu. Daha önce ülkenin yıllık tahıl üretimi üst üste dokuz yıl altı yüz elli milyon tonu üzerinde kaldı. Altıncısı, Çin'de toplam e, tarım arazilerinin yüz ölçümü üç yılda net artış gösteriyor. Doğal Kaynaklar Bakanlığı tarafından yapıldığı e, açıklamada Çin'in e, tarım arazilerinin yüz ölçümünü iki bin yirmi dört yılında yaklaşık yüz yirmi yedi virgül seksen yedi milyon hektara ulaştığı ve üst üste son üç yıl net artış kaydettiği duyuruldu. Yedincisi, Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulmasından bu yana tarımda genetik kaynaklara ilişkin ülke çapında en büyük ölçekli bir araştırma tamamlandı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arasında düzenlenen araştırma ülke genelinde iki bin üç yüz yirmi üç tarım ilçesini kapsadı. Ölçeği en büyük, kapsamı en geniş ve katılımcısı en fazla olan bu araştırmanın sonucunda Çin'deki bitkisel ürünler, hayvanlar, su ürünleri yetiştiriciliğinde kullanılan gen kaynaklarının tür sayısı, bölgesel dağılımı ve özellikleri haritalandırıldı. Sekizincisi, Çin kırsal bölgelerde yaşlılara bakım hizmetlerinin geliştirilmesine yönelik ilk kapsamlı ulusal planını yayınladı. Dokuzuncusu, ayrıca e, yirmi sekiz e, Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Çin'in Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nde yer alan Taklamakan Çölü'nde kum engelleme amaçlı bariyer projesinin inşasının son aşaması tamamlandı.
Son olarak bu yıl Çin'in orta ve batı bölgelerinde ekspres teslimat hizmetleri de hızla büyüdü. Devlet Posta Bürosu tarafından on yedi Ekim'de yapılan açıklamada bu yıl Çin'in üç yüz otuz yedi bin sekiz yüz köy düzeyindeki lojistik servis istasyonu kurduğu bildirildi. Beni dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Pervin Hanım, iyi yayınlar.
Chen Yan, çok teşekkür ediyoruz size aktardıklarınız için. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.